Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'taki kostümlerimi, kostüm değil de e, karakterlerimi göstereceğim. Kaç rütbe olduğunu söyleyeceğim. Kupamı söyleyeceğim. Kulübümü söyleyeceğim. Arkadaşlara gösteririm belki. Şimdi arkadaşlar bir şeyimize bakalım. Rico var on, on altı rütbe. Daryl var on yedi rütbe. on Carl var on beş. El Primo on beş rütbe. Şurada yazıyor zaten rütbeleri. Rosa var, Barley var, Poco var, Shelly var, Nita var. E, Colt var on beş rütbe. Bull var on yedi rütbe. Shelly var on iki rütbe. Brock var on beş rütbe. Dynamike var on üç rütbe. Bo var on beş. Bir de Chick var beş rütbe. Ve bu kadar karakterlerim var. Kupa yolu bir tane büyük kutum var. Ona kutu açılımı yapacağım. Kutularımı biriktireceğim. on on beş tane, yirmi elli tane biriktireceğim. Büyük kutularımı da e, bundan arkadaşlar kazandınız mı? Shelly, e, P S G Shelly kostümü kazan kazandınız mı? Yorumlara yazabilirsiniz. Biz kaz ben kazanamadım. Sadece üç kere kazandım. O büyük kutularda şu ikisi. Bu kupa yolu zaten. Şu Nita ile e, Jessie on beş rütbe yapayım arkadaşlar. Onlardan kutu biriksin. Güzel olur. Şimdi bir Daryl'la girelim maça. Görüyorsunuz, giriyoruz şu an maça mı? Evet arkadaşlar, girdik şu anda. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yenildim şu anda. dört eksiydim. Bir daha gireceğim. İnşallah birinci olurum.
Arkadaşlar bu neydi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine sekizinci olmayayım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi öldürdüm. Bunu da öldürdüm. Abi. Çok kötü yenildim ya. Bir daha gireceğim. Bu sefer birinci olacağım ama. Birinci olmayı çok istiyorum. Şuradaki dörtlüyü alalım. Adamları almadan. Hayır ya, yedinci oldum. Of, eksi yedim yok. Eksi yemedim mi sıkıntı yok yani. Eksi yemedim. Neye girelim?
Ya yine onuncu oldum. Of. dört eksi yedim yine arkadaşlar. Hiç kupa alamadım. Niye birinci olamıyorum arkadaşlar? Söyleyin yorumlarda. Kötü mü oynuyorum? Kötü de oynamıyorum ki. Bul. Ulan bul. Hayır. Arkadaşlar yedinci olmadım ama altıncı oldum. Öldürdüm onu ama saymadı. Of. Ya of. Yine mi ya? Hep eksi yedim. Kupası büyük olduğu için. Şimdi bir şöyle girelim. Heh. Bunlar savaş topu. İnşallah birinci oluruz. Yani kazanırız arkadaşlar. Birinci olayım demeyeyim de. Kral. Hayır arkadaşlar, gol olmasın. Ye gol. Helal be kral.
Gol mü? Abi nasıl gol olmadı arkadaşlar ya? İkimiz de gol atamadık elimizde. At bana pas. Pas. Heh. Sonunda Emz ya. Tekrar arabasına diyor. Arkadaşlar tekrar basmadılar ki. Şimdi yenileceğiz mi? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gol vur. Tüh be, gol atamazdı.
Oğlum neden kapattın?
Arkadaşlar. Hayır. Gol. Yes be. Gol oldu arkadaşlar. Yes be. Gol olmadı.
Ben bilmiyorum arasını. Kim gelmeyecek oğlum?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
yüz yetmiş beş kesin yeter.
Bana at, bana bana bana.
Abim bir
Geri pas.
Tamam oğlum.
Bir de hürmet yapacağız.
Hayır, gol olmasın.
Şimdi bir dokuz da bizim bir
Evet. Vermişler mi beş lirayı? Osmanlı'dan lirası on bir lira falan mı? Babamlar bin yüz seksen lira var.
Ve arkadaşlar on altı kupa kastık.
İki paket kenet aldım ha.
Ve
Fazla aldım.
Olsun. Belasını.
arkadaşlar videoyu kapattık.
Bir paket kenet aldım. Bir pirzola aldım geçen gün.
Arkadaşlar.
Canım harçlık istiyor bir tane.
Bir de but
Kaldır.
Yemek getir hadi.
Ay kaldırdım.
Anam.
Canım harçlık kalçaları. Geçen dedi ki kalçaları vuruyor dedi.
Ay.